Herkese merhaba arkadaşlar. Ödevimize hoş geldiniz. Sizlerle Car Parking oynayacağız.
Geçen hafta başı var.
Oyunuza girelim.
Tabii full full.
Arkadan ses gelebilir. Yani normal bence, herkes de gelir. Abim falan vardı evde arkadaşlar, kusura bakmayın. Kapının da kilitlenmiyor. Anahtarı kayboldu. Evet. Şimdi böyle daha güzel oldu bence. Bekleyin. Sesi falan kısacağım ben. Şimdi. Bekleyin. Sesi falan kısacağım. Oyun sesini demek istiyorum. Hemen kapatayım. Arkadaşlar. Kapatayım. Şöyle otur. Tamam. Son formu kapattım. Evet arkadaşlar, şimdi oynayabiliriz. Arabanın sesini çok sevmiyorum. Şimdi çok insanla oynamayacağım. Araba mahvoldu. Bu araba çok güzel ama işte milletin içine dalmalık arabaya benziyor. Şimdi size bir şey göstereceğim. İnşallah çok beğeni alır. Çünkü YouTube'da herkes paylaşıyor. Bir alt üstü bir şey ya. Allah Allah. Bir iki dakikalık bir şey yapıyor. 1 milyon abone oluyor. Bakın sadece bu. Bunu yapmak için ilk önce gaza basıp normal bir düz bir yerde duracağım.
Elmasım olmadığı için craft yapamıyorum.
Yani hiç gerek yok zaten.
6
İstediğin yerde yapabilirsin. Yamuk yer olmuyorsa yani yokuşta yapılmaz. Evet, ilk önce frene basılı tutuyorsunuz. Sonra el frenine. El frenine basıp basıp duruyorsunuz.
10.180.
Sonra frene basılı tutuyorsunuz ve aynı anda da gaza basıyorsunuz. İşte böyle oluyor. Fren ve gaza basılı tutunca araba patinaj çekiyor arkadaşlar.
Bir tane daha
Şu an burada 52 hızlı gidiyor diye gösteriyor ama şu an sadece bir hızlı gidiyor. Bir. Çok az hızlı gidiyor. Aslında benim arabam 400'ü geçen bir arabam var. Bu araba 1600 beygir arkadaşlar.
Sandık açtım.
1500 beygirlik araba 400'e gidiyor. Bu anca 300'e gidiyor arkadaşlar. Ben anlamadım. Neyse. Hemen hız testi yapacağız şimdi.
Sandıkla boş Açılırken.
Dümdüz bir yerden gideceğiz. Şu köprü biraz düz değil çünkü orada. Orada biraz yamukluklar var. Geç abim, geç geç. Tamam.
Aynen öyle.
Bir gaza basıyorsun. Benim en son vurduğum araba hala burada. Burada uçmak istemiyorum. Hep uçuyorum çünkü. Ah! Aha, arkadan tosladım arabaya.
Ya.
Arkadaşlar oyunda ismim Polis. İsterseniz gelin yani. Hep İngiliz serverında oynuyorum.
Oğlum
Ay sakın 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 sakın. Al işte gitti. Bırakmıştım ben Car Parking'i. Sonradan yeniden bir başladım işte. Mobile Legends'ta ismimi zaten biliyorsunuz.
Evrimli elmas ben 20 milyon.
Bir tane videoda var. Var işte. Şimdi hız sesi. Burada hep gece oluyor. Ben de yerler yok oluyor. Aşağı düşüyorum. İşte ben oyunun bu kısmına gıcık olmuştum. Oyunu bırakmıştım.
Hasar değil.
Bunun için de bırakılmaz artık. Değil mi? Ama girdim. Buraya girdim. Gaza basıyorum olmuyor. Hadi biraz patinaj çıkayım bari. Ya yer yok ki, nasıl patinaj çıkacağım? Araba yamulmuş arkadaşlar. Neyse. Bu ekran ışığını bir açayım. Ben göremiyorum. Siz belki görebilirsiniz. Siz ekran ışığını açarsanız görürsünüz. Ama bende sıkıntı işte. Beni karanlık görüyor da olabilirsiniz. Yok, beni görmüyorsunuz ama araba oyunu falan ya. Karanlık görüyor da olabilirsiniz.
Aa vallahi demişken ben gideyim şu polisler.
Ters yoldan gidiyorum nedense. Neyse gideyim bari. Ne olacak ki en fazla?
Kurban.
Derken ambulansı havaya uçurdum. İşimi gücümü bıraktım, gidiyorum şimdi.
He ya sen de
En fazla ne olacak dedim, ambulansı havaya uçurdum arkadaşlar. Al işte. Drift rekoru da varmış, hiç fark etmedim ben. O zaman ben de bir sürü rekor kırarım. Ne olmuş yani? 100, 200 yaparım ben de onu. Onun için bir arabam var. Çekici. Böyle bir şey yapıyor ki. Bak normal düz gaza basıyorsunuz. Araba drift atıyor. Bunu sakın drift moduna almayın. Bir dakika. Ya, bir dakika.
11'de
Kimse artık neyse. Arkadaşlar. Diyor kapatacağım şimdi. Şimdi en hızlı arabamı çıkartıp hemen gideceğim.
Bekle oğlum sen bekle.
Hemen çıkalım. Arkadaşlar bir dakika. Çıkıyorum. Çıkıyorum, çıkıyorum.
He, sandıklar biraz dursun var.
Bir dakika arkadaşlar. Dondurmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, geldim yerine. Şimdi güzel arabamı, havlu şükürlü büküllü arabamı aldım. Burada Türk bayraklı tabii ki de. Dım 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 dım. Şimdi arabanın kaç beygir olunca şaşıracaksınız. 1500 beygir. Arkadaşlar videoyu dondurmam gerekiyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Habire dondurup dondurup durdum. Bir dakika.